Nasıl? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kedi oyunu oynayacağız. Burada benim altın... Dur, kaç param oldu diye bakacağım hemen. Burası mıydı? Burası. Burasıydı. Evet. Ehe, bir her gözüm var. Patilerim var. Oturacağım. Kaç param var? yetmiş dört var. Neymiş? Ya bu ne? Kafamda böcek var ya. Ben bunu giyeceğim. Hmm. Ben gri istiyordum. Kötü. Altın daha güzel. kırk. kırk da yok. otuz ne gelirse artık. Dur, şuraya kontrol edeceğim.
İşin geç görünse ne olur?
Aa, patim sıkıştı.
İnsan taşıyan tek iskelet, iskelet. İskelet olmasa insan.
Hemen çekmem lazım kendime. Ya patilerim sıkıştı. Bir tane. Evet. Ama yavaş yürüyorum. Çıkacağım buradan. Şöyle. Heh. Öbür patim sıkıştı. Heh. Ben çıkacağım. Patilerim, tırnaklarım altın. Altın.
Lan ne oluyor bana? Oyundan çıkıp tekrar girmem lazım. Bak bu benim. Şuradaki benim. Şuradaki teyze. Bu sefer teyzede neler yapacağız? Girmediğimiz şeylere gireceğiz. Bu sefer şöyle girelim. Bas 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 bas. Dur ilk önce bir alanımı düzenleyeyim. Hareketsiz sınır. Kapatıp.